Remzi, cebimde ne var tahmin et.
Bana benzettiğin başka bir patates. Aynı dün getirdiğin gibi.
Neremiz benziyor ki? Ben daha yakışıklıyım.
Patates değil, bilemedi Remzi. Çünkü cebimde mega kamyonlar gösterisine iki biletim var.
Ha? En büyük hayalim gerçek oldu.
Öyleyse...
Hadi birlikte. Dat dat dat, rum rum rum, mega kamyonlar düt düt. Dat dat dat, rum rum rum, mega kamyonlar düt düt.
Remzi, akşam nikah var, unutmadın değil mi?
Ha? Ne nikahı?
Ayol yeğenim Leyla'nın nikahı tabii ki.
Ha, bu şimdi mi söylenir Kadriye?
Söylenmez. O yüzden geçen hafta söyledim Remzi. Konuştuk ya.
Konuştuk mu?
Oo, şimdi sorumsuz koca ve kızgın eş bakışması olacak. Efektçi başı, arkaya efekt bas.
Hemen abi.
Anam anam anam.
Abi gücüm bitiyor.
Sakın durma.
Unutmadın değil mi kocacığım?
Unutmadım karıcığım.
Efektçi patladı. <laughs>
Payzek, bana güzel bir pizzacı öner ama eve uzak olmasın.
Hemen araştırıyorum Şakir. Mahallede güzel bir pizzacı açılmış. Yürüyerek üç dakika. Kaykayla havalı zıplamalar yaparak iki dakika.
Sağ ol Payzek. Ee, hmm, e, e, kaskım nerede peki?
Kafanda Şakir.
E, kafam nerede peki?
Kafan yerinde değil bugün Şakir. Ho hi ho.
Mega kamyonları izlemeye gelemiyorum da ne demek?
Mega kamyonları izleyemeyeceğim demek.
Peki kim yoğurdum ekşi der?
Kimse yoğurdum ekşi demez.
Kaykayımla mı gitsem e, yoksa yürüsem mi? Ne dersin Payzek?
Ha? Şakir, kiminle konuşuyorsun sen?
Yapay zeka uygulamasıyla baba.
Yapay zeka mı? Burada doğal zeka var oğlum, baksana kafama. Yeşil yeşil ot bile var.
Yine tam bir baba esprisi. Payzek, babamla tanış.
Yok de, yok de.
Merhaba amcacığım. Sanal da olsa verin elinizi öpeyim. Mucuk.
Ee, sağ ol Paytak.
Paytak değil, Payzek.
Efendi bir çocuğa benziyor.
Üstelik her sorunu çözüyor baba. Aha, yeni güncelleme gelmiş. Kendini güncelle Payzek.
Demek her sorunu çözüyor.
Ee, bizim de bir sorunumuz olduğuna göre... E, yoksa aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Galiba öyle. Külahta çiğ köfte.
Ha, hayır. Mega kamyonlar konusunda yapay zekadan yardım almaktan bahsediyorum.
Bu hiç aklıma gelmemişti. Aferin Remzi. Yapay zeka son versiyon bul. Ih.
Yükle, mikrofona izin ver, şartları kabul et. He, biraz komik video izle. <laughs> Abone ol, beğen, alarmı da kurduk mu? Ben yatıyorum. E, Remzi, ben ne yapıyordum unuttum.
Yapay zeka Necati.
Biri benden mi bahsetti? Ben Payzek. Size nasıl yardımcı olabilirim?
En yakın baklavacıya yol tarifi ver.
Tam kafandayım. Hoş geldin.
Hıa!
İşte böyle pay pay. Akşamki nikaha gitmek zorundayız. Ama mega kamyonları da kaçırmak istemiyoruz.
Yapacağınız şey çok basit. Yaklaşın. O ses de ne? İki boş teneke çarpıştı sanki.
Hadi hadi anlat sen. Ne yapmamız lazım?
Fıs fıs fısır fısır fıs fıs fısır.
Remzi hazır mısınız? Ha? Ayol ne oldu sana?
Ee, kendimi iyi hissetmiyorum.
Daha on dakika önce sapasağlamdın.
Birden başımda bir ağırlık hissettim. Bir baktım ki o ne? Kafamda pompa çıkmış.
Vah canım arkadaşım vah!
Kafanda pompa mı çıkmış? Ayol ne alaka, böyle hastalık mı olur?
İnternete baktık. Çok mühim bir hastalıkmış.
Ben de arkadaşıma bir kova çorba yaptım. Canım arkadaşım. Al iç iç.
Ee, içerim içerim. Çek şunu Necati.
Vah vah vah! Hakikaten iyi değilsin. Ateşin de var Remzi.
Tabii tabii. Demin alnına bir paket lahmacun koydum ısıtsın diye. <laughs>
Baba, iyi misin?
Neyin var?
Kafamda pompa var. Neyse neyse. Kaldırın beni. Katılmam gereken bir nikah var. Oo, kanepeyi kaldırdılar.
Nikahı falan boş ver. Hatta ben de seninle kalıyorum. Seni bu halde hayatta bırakamam.
Aa, olmaz. Remzi'nin yanında ben kalırım Kadriye. Dost dediğim böyle, tost dediğin şöyle olur. Çift kaşar şov. Kaşarov. <laughs>
Hadi yürüyün çocuklar. Babanız güçlüdür. Biz dönene kadar toparlar kendini.
Gittiler galiba. Öyleyse şimdi doğruca...
Mega kamyonlara!
Burada olduğuma hala inanamıyorum.
Ee, hadi başlasın artık. Nerede bu kamyonlar?
Unutulmaz bir geceye, gürleyen motorlara, patlayan lastiklere, uçan kamyonlara hazır mıyız? Hazırız! Öyleyse hadi birlikte!
Ha? Şu kamyondaki bizim yeğen Leyla değil mi?
İmkansız. O şimdi kendi nikahında olmalı.
E yanındaki de damat. Acaba biz yanlışlıkla nikaha mı geldik?
Ee, biz nikaha geldiysek mega kamyonları izlemeye kim gitti? Kafam çok karıştı. En iyisi yapay zekadan yardım istemek. Bana en yakın sosisli arabasını bul. Tamam.
Ha? Sosisli de nereden çıktı?
Hop, buradan çıkabilirim.
Aa, buraya doğru gelen şu kedi ne kadar da Kadriye'ye benziyor. Yanındaki çocuk da Şakir'e. <laughs>
<laughs> Bunlar bizimkiler zaten. Ne arıyorlar burada?
Sosisli mi arıyorlar yoksa?
Hayır, Kadriye beni görmemeli. Neden o yapay zekaya uydum ki?
Sakin ol Remzi. Böyle durumlar için hazırlıklıyım. Seni tanınmaz bir kılığa sokacağım.
Gerçekten mi?
Benim aklım bu nikahı almadı hiç. Kamyonla havada uçarken nikah mı kıyılır ayol?
Olur olur, tam benlik. Motorlu macera.
Bileziği havada nasıl takacağımızı bir anlasam. Heh, yerimiz burasıymış.
İşte bu kadar. Artık bizi kimse tanıyamaz.
Bu takma bıyıkların bizi kurtaracağını mı sanıyorsun?
Ha, sen de kimsin? Remzi nereye gitti?
Ben Remzi'yim zaten. Hadi şu personel kapısından kaçalım.
Ama gösteri yeni başlıyor.
Arkamda kanıt bırakamam Necati.
Teyze!
Leyla!
Daha çok var mı? Acıktım. Yoruldum ve acıktım.
İki kere acıktım dedin.
E çünkü iki kere acıktım.
Payzek, sen yolu bildiğine emin misin? Aynı koridordan ikinci geçişimiz bu.
Bir koridor günde iki defa doğruyu gösterir.
Ah, keşke gelmeseydim. Sana uyup Kadriye'yi kandırdım bir de.
Benim hiç alakam yok. Aklıma geleni söyledim. Yapan sizsiniz.
Tanıştığımızda ne kadar da düzgün bir çocuktun. Çok değiştin sen.
Ha? Bak acayip bir söz buldum. Yapay zekaya laf edenler yapan zekaya bir şey demiyor. Of, ne söz ama.
Dur! Önce bizi buradan çıkart.
Hmm, araştırıyorum. Çıkırt çıkırt çıkı çık çık.
Ağzında klavye sesi mi çıkarıyorsun sen?
Aa, önünüzdeki ilk kapı çıkış kapısıymış. Hadi kaçtım ben.
İşte çıkış. Sonunda.
Ha?
Ha?
Hah, sonunda gelebildiniz.
Bizi mi bekliyordunuz?
Nikah için gelmediniz mi? Arkadaşları hazırlayalım hemen.
Sıra geldi büyük sürprize. Kamyon zıplayışı sırasında evlenecek çifti alkışlamaya hazır mısınız? Hazırız! Eski şampiyonumuz Fare Naci ve nişanlısı Leyla için hadi kocaman bir alkış.
<laughs> Mega kamyondayız.
İşte nikah memurunun kamyonu da piste çıktı.
Nikah memuru mu? Bizden mi bahsediyor?
Enişte!
Leyla?
Sosisçi!
Enişte! Affedersin. Efendim?
Siz ne yapıyorsunuz orada? Nikah memuru nerede?
Nikah memurunun burada işi ne?
Nasıl işine? Kamyon atlayışıyla havada kıyılacak ya nikah.
Peki nikah kıyma yetkimiz yoksa biz bu kamyonda ne arıyoruz?
Aa, Remzi, amatör kuş olduğum için havada nikah kıyma yetkim olduğunu biliyor muydun sen?
Amatör kuş mu?
Gösteri başlasın o halde. Kamyonlar yerlerine.
Hadi enişte, başlıyoruz.
Aa, şu kamyondakiler babamla Necati abi değil mi?
Ve söz nikah memurunda.
Değerli davetliler ve çift dingilli taşıt dostlar.
Necati abi.
Bugün burada iki seven kalbi ortak bir istikamete gönül kamyonuyla uğurlamak için toplandık. Leyla ve Naci, yükünüz hep mutluluk olsun. Leyla, bu fareyi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, evet.
Naci, bu kediyi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sosisçi, kredi kartı kabul ediyor musun?
Evet.
Seyirciler, şahit misiniz? Ha, ha, Remzi, direksiyonu kır biraz. Seyirciler, şahit misiniz? Ha, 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 Remzi, direksiyonu kır biraz.
Kıramam ki, havadayız.
Seyirciler, sizler de şahit misiniz?
Şahidiz.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Bravo! Oley!
Remzi, hani hastaydın sen?
Çok özür dilerim Kadriye. Yapay zekaya uyup sana yalan söyledim. Bir daha asla seni kandırmayacağım.
Babam haksız sayılmaz anne. Bugünkü güncelleme hatalıymış. Yapay zeka herkese çok saçma fikirler verdi.
Biliyorsun, ben seni kandıracak kadar zeki değilim Kadriye.
Bak işte o doğru. Hadi affettim seni.
yüz metre düz gidin, duvara toslayın.
Ha, niye öyle dedin? Ha! Uha!